Müziğe, sanata emek vermiş bir kişi olarak ismim de Birikar Cüneyt. Burada birbirinden çok değerli, kıymetli kardeşlerimi, büyüklerimi, abilerimi gördüm. Ben de bir Mutkili'nin yeğeni olmaktan büyük bir şeref duyuyorum.
Sizi selamlıyorum. Ben de bir Bekirhan aşireti mensubuyum. Sizleri gördüm maşallah, her yerde Motkili var. Ben, ben Muşluyum aslen. Merkezde Motkili var ama hiçbirinin sesi çıkmıyor. Siyaset bilimci doktorum da kendi alanımda. Kitap hazırlıyorum. Ben Kürt tarihini uluslararası birçok profesörlerle hazırlıyorum. Mutki tarihi dedi abi bin sekiz yüzlü yıllara, halbuki Mutki tarihi binli yıllara kadar uzanıyor. Belgeleri var. Hatta gazeteci abi attım belgelerinizi. Sizin hakkınızda en çok bilgi olan aşiretler. Ama bunu siz de fark edin. Baktığım zaman Mutki yazdığınız zaman Musa Bey'den tutun hepsine kadar ulaşabilirsiniz. Ta geçmişe binli yıllara, dokuz yüzlü yıllara pek göstermiyor ama binli yıllarda çok varsınız. Bilginiz olsun. Hepinizi selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Aile her şeydir. Mazına küçük kana tişta ne heştiye bavê Musa digo. Muro gulamê mala xabi, ağay mala xelqiye, eci gulamê mala xame inşallah. İyilik yapın, sevdiklerinize değer verin ve onları önemseyin. Kalp kırmayın, sevin ve mutlu olun. Benim en büyük zenginliğim ailem ve sizlersiniz. İyi ki varsınız.
Aziz benim. Ee, uzun süreden beri İstanbul'da yaşıyorum. Bu oluşumdan, bu e, ailenin fertlerinin bir araya getirilmesinden e, ve bu yapının kurulması ile ilgili olarak konu gündeme geldiğinde açıkçası çok mutlu oldum, çok heyecanlandım yapmıştım. Türkiye'nin en büyük ailelerinin olduğu yerden, yani Mutki'den bahsediyoruz. Çok büyük, az önce Sayın e, Maşallah Bey bahsetti, iki yüz bin kişilik bir aileden bahsetti ama ben onu belki biraz revize etmem gerekiyor ama bence iki yüz binden çok daha büyük bir aileden bahsediyoruz. E, yapılması gereken
Saygıdeğer Mekso ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz, bizleri onurlandırdınız. İstanbul'da bu Ferhat Bey'e nasip oldu. İnşallah bundan sonraki toplantılarımızda daha gür, daha çoğul bir araya geleceğiz inşallah.
Değerli kardeşlerim, kıymetli Mekso'nun torunları, biz çok büyük bir aileyiz.
Kıymetli misafirler, toplantının selameti ve ölmüşlerin ruhu için bir Fatiha okuyalım inşallah. Amin. Sayın Federasyon Başkanım, Sayın değerli büyüklerim, kıymetli misafirler. Bitlis ili Mutki ilçesi Mekso ailesi İstişare Programı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrı ayrı hepinize teşekkürlerimi arz ederim. Kıymetli misafirler, başta emeği geçen Mutki Dernekler Federasyonu Başkanı Sayın Ferhat Bulut Beyefendi'ye ve emeği geçen herkese teşekkür ve şükranlarımı arz ederim. Kıymetli misafirler, birazdan çok değerli isimleri Kıymetli misafirler, birazdan çok değerli misafirleri sahneye davet edeceğim. Öncesinde birkaç cümle sizlerle paylaşmak istiyorum. Ferhat Başkanım, müsaadeniz olursa sizinle alakalı kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Ferhat Başkanım'la yaklaşık yirmi beş yıldır tanışıyoruz. Aynı zamanda aile dostumuz, çok yakından tanıyorum kendisini. Çok başarılı bir iş insanı ve örnek aldığı abisi. Rabbim başarılarını daim etsin inşallah. Kendisi aslen Bitlisli ama tam bir İstanbul beyefendisi. Kıymetli misafirler, programa birazdan başlayacağız. Değerli konuklarımızı kürsüye davet edeceğim. Öncelikle Bitlis ve Mutkiler üzerinde çok emeği olan, şimdideki İstanbul'daki ailesini bir araya getiren birçok dernek, federasyon, konfederasyon kurucusu olan ve kıymetli iş insanı Bitlis Mutki Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Ferhat Bulut'u açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Saygıdeğer Hazirun, çok kıymetli büyüklerim, yakından uzaktan gelen büyük aile, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. Um bixêr hatin, ser çavan, ser seran hatin.
Değerli büyük ailem, öncelikle bugünkü toplantıda haftalardır çalıştığımız Maşallah Cevrin, Cevdet Yuva, Rıza Ceyhan, Medeni Tuncel, Rauf Sağlık, Fuat Ceyhan, Hacı Kadri Gültekin, Necmi Aksu abilerime çok çok teşekkür ediyorum. Onlar da büyük bir alkış hak ediyor inşallah. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Aile her şeydir. Mazinan küçük kanat işte ne heştiye Babe Musa digo. Muro gulamê mala xabi, ağay mala xelqiye, eci gulamê mala xame inşallah. Büyük toplumlarda ya da büyük ailelerde bazı maddeler önemlidir. Ailelerin çıkarları için çalışmak, topluma faydalı olmak, sürdürülebilirlik ve süreklilik. Bu üç ana maddeyi S T K'larda, ailelerde başarı trendi içinde olmak için rüyada bile başarılı olunur. Birileri ne söylüyor, eleştirme korkusunu yenelim. Biri bizi eleştirecek, o ne der, bu ne der korkusunu yenelim. İnsanları eleştiren insanlardan uzak duralım. Biz hayatın gerçeklerine bakalım, birilerinin ne bir şey dediğine bakmayalım. Bir anekdot anlatmak istiyorum. Amerika'da bir profesör iki ayrı sınıfta test yapar. yirmi beşer olan sınıfa her zarfın içine yirmişer dolar bırakır. Bir sınıfa der ki, bir sınıfa der ki bunu gidin sadece kendinize harcayın. Bir yer bir sınıfa der ki bunu gidin başkalarına harcayın. Ve günün sonunda, ertesi günün sonunda bakıldığına başkasına harcama yapanların çok mutlu olduğu görülmüştür. Mutlu olmak için mutlaka insanların hayatlarına katkıda bulunmak gerekir. Yaptıklarımızdan gurur, yapacaklarımızdan heyecan duyuyoruz inşallah. Saniyeler, dakikalar, saatler, günler, haftalar, aylar, yıllar hızla akıp gidiyor hayatımızdan. Bir ömür daha bu şekilde geçecek. Önemli olan emanetçi olduğumuz bu dünyada hangi eserler bıraktığımız ve nasıl anıldığımızdır. Zamanın kıymetini bilelim ve biteceğini bilerek değerlendirelim. Dost biriktirin, iyilik yapın, sevdiklerinize değer verin ve onları önemseyin. Kalp kırmayın, sevin ve mutlu olun. Benim en büyük zenginliğim ailem ve sizlersiniz. İyi ki varsınız.
Birlikten sadece kuvvet mi doğar? Hayır. Bize göre bereket, samimiyet, heyecan da doğar. Bizler buraya birer kişi olarak geldik ya da tek kişi olarak diyelim. Peki ne olacağız biliyor musunuz? Biz olacağız. Biz olabilmemiz için de tek yürek olacağız. Tek kişi örnekçi, tek başıma şu an hiçbir şey, tek alkış bir şey değil. Erdal abi siz de alkış yapın. Siz de bu masa, siz de yapın. Hep beraber alkışlayalım. Güç böyle meydana çıkar. Allah razı olsun hepinizden. Bu yüzden bir olacağız. Birlik olacağız. Mekso ailesi olarak kocaman bir aile, tek yürek olacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Evet.
Yani onunla tanışıyoruz. Böyle bir günde, böyle bir programda, böyle bir kahvaltıda bizi bir araya getirdiği için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun başkanım.
Benden de cümlemizden inşallah.
Bir de bizim gibi gençleri öne sürdüğü için teşekkür ediyorum. Öncelikle en büyük şeyim bu. Size en büyük teşekkürüm budur. Beni aradı, e, biz Mekso ailesi olarak bir araya gelmeyi düşünüyoruz dedi. Ben de dedim ki başkanım, bizim elimizden ne geliyorsa biz senin arkandayız, senin yanındayız ve böyle bir güzel günde, böyle bir güzel şeyi bize yapıyorsan, bize bizi destekliyorsan ve böyle bir programda bize yardımcı oluyorsan Allah senden razı olsun.
Düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emeği katkısı geçen kim olursa olsun teşekkür ediyorum. E tabii ki dernek de olur, vakıf da olur. Biz bunu destekliyoruz şahıs olarak. Çok güzel bir şeydir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Ferhat Başkan'ın bugün birbirinden değerli abilerimi, büyüklerimi buraya toplamasından dolayı kendisine saygı ve hürmet ediyorum. Şöyle güzel bir alkış alıyorum. Ben de bir Bitlisli olarak otuz beş yıl müziğe, sanata emek vermiş bir kişi olarak ismim de Birindar Cüneyt. Burada birbirinden çok değerli, kıymetli kardeşlerimi, büyüklerimi, abilerimi gördüm. Bizleri bu araya topladılar. Yani büyük bir sevinçle, büyük bir gururla görüştük, muhabbet, hasbihal ettik. Ben de bir Mutkili'nin yeğeni olmaktan büyük bir şeref duyuyorum.
Maşallah Cevrin muhtarlık yapmış. Kendisi öz ve öz dayımdır. Kendisine teşekkür ediyorum. Onu da burada bu toplumda, bu platformda görmekten büyük bir şeref duyuyorum. Ve değerli başkanımıza bu gideceği yolda ve bu sunduğu imkanlarda kendisine saygılarımı sunuyorum, hürmet ediyorum. Televizyon Efendim afiyet olsun, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizi selamlıyorum. Ben de bir Bekirhan aşireti mensubuyum. Sizleri gördüm, maşallah her yerde Motkili var. Ben, ben Muşluyum aslen. Muş merkezde Motkili var ama hiçbirinin sesi çıkmıyor. Siyaset bilimci doktorum da kendi alanımda. Kitap hazırlıyorum. Ben Kürt tarihini uluslararası birçok profesörlerle hazırlıyorum. Motki tarihi dedi abi bin sekiz yüzlü yıllara, halbuki Motki tarihi binli yıllara kadar uzanıyor. Belgeleri var. Hatta gazeteci abime attım belgelerinizi. Ee, Google Akademi'den baktığınız zaman sizin hakkınızda en çok bilgi olan aşiretlerden birisisiniz. Ama bunun siz de farkında değilsiniz. Google Akademi'de baktığınız zaman Motki yazdığınız zaman Musa Bey'den tutun hepsine kadar ulaşabilirsiniz. Ta geçmişe binli yıllara, dokuz yüzlü yıllara pek göstermiyor ama binli yıllarda çok varsınız. Bilginiz olsun. Hepinizi selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Ee, bu güzel günde hep beraber bir aradayız. Bu kahvaltıda hep beraber burada bulunmamız benim için çok mutluluk verici bir durum. Ee, Ferhat Başkanıma teşekkür ediyorum böyle bir organizasyonu yapıp bizleri bir araya getirdiği için. Önce kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Erdal Şölen benim. Ee, Azizoevi'ndenim. Ee, uzun süreden beri İstanbul'da yaşıyorum. Bu oluşumdan, bu e, ailenin fertlerinin bir araya getirilmesinden e, ve bu yapının kurulması ile ilgili olarak konu gündeme geldiğinde açıkçası çok mutlu oldum, çok heyecanlandım. E, yaşım genç e, ama ailemin yukarıya doğru akışını çok iyi bilmiyorum. Bir yere kadar biliyorum, ondan sonrasını bilmiyorum. Bugünkü sohbetlerimizde e, ve daha önceden bir araya geldiğimizde, değerli dostlarımızdan sohbet ettiğimizde, evet bir aileden bahsediyoruz, Mahsu ailesinden bahsediyoruz. Fakat e, yapı çok bir araya gelmemiş gibi gözüküyor ama ortada çok güçlü, çok büyük bir aile var. Ben biraz araştırma yapmıştım. Bu geçmiş dönemde de bunları yapmıştım. Türkiye'nin en büyük ailelerin olduğu yerden, yani Mutki'den bahsediyoruz. Çok büyük, az önce Sayın e, Maşallah Bey bahsetti, iki yüz bin kişilik bir aileden bahsetti ama ben onu belki biraz revize etmem gerekiyor ama bence iki yüz binden çok daha büyük bir aileden bahsediyoruz. E, yapılması gereken birçok şey var. E, az önce tek söylendi, bu dernek mi vakıf mı kısmı.
Ben burada aslında bunun bir dernekten çok vakıf üzerinden ilerlenmesinin çok daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü e, vakıf birazcık daha farklı. E, oradan elde edilecek olan e, bazı kazanımlar geleceğe aktarılabilir. E, bu kültürün geleceğe aktarılmasıyla alakalı bir şey. E, emin olun ben tabii yaşım genç olduğu için birçok şeyi unutmuş olabilirim ama içimizde yaşı daha büyük olan abilerimiz var, büyüklerimiz var. Onlarda olan bir kültür var. Geçmişte elde edilmiş, bilinmiş fakat geleceğe aktarılmamış birçok konu olduğunu düşünüyorum. Ee, bu etkinliklerle, bunu ben bir çalıştay olarak düşünüyorum. Bu çalıştayların sayısını arttırarak geçmişi geleceğe aktarabilmemiz lazım ve belki bu konuda bir kitap yazmak gerekiyor. Geçmişten bugüne kadar neler yapıldı, nereden başlayıp nereden bitiyor. Tahmin ettiğim kadarıyla işte yedi aileden bahsediyoruz. yedi aile belli bir yere kadar geliyor, devam edip gidecek. Ee, ama geçmişle ilgili olarak eksik kalan noktalar var. Bence bunların e, yaşlılardan alacağımız bilgilerle geleceğe aktarmamız lazım. Çünkü yazılı bir tarih yok. Biraz araştırdığımız zaman ben bin sekiz yüz, e, bin sekiz yüzün başlarına kadar biraz araştırma yapmıştım. Oraya kadar gidiyorsam onun daha evveliyatına geçemiyorsun. Eminim ki bu çalıştayların sayısını arttırarak, belki ilk başta bir vakıf e, kurularak bu vakıfla Mahso ailesini, Mahso'ya ait geçmişteki olanları geleceğe aktarıp ve bizden sonraki insanlara da e, güzel bir e, veri bırakacağımızı düşünüyorum. E, buraya katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, selam ediyorum.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Saygıdeğer Mekso ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz, bizleri onurlandırdınız. Bu birlikteliğimizin bir arada olmasına sebebiyet veren Mutki Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Ferhat Bulut'a özellikle huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük katkıları oldu bizlerin bir araya gelmesinde. Ancak yaklaşık otuz otuz beş yıl önce Mekso ailesini bir araya getirebilmek için Bitlis'te zaman zaman toplantılar düzenledik. Ee, çok büyük gruplar oluşturduk. Yaklaşık bin kişi bir araya geldik.
Mekso ailesinin birlikteliğini sağlayamadık. Ancak İstanbul'da bu Ferhat Bey'e nasip oldu. İnşallah bundan sonraki toplantılarımızda daha gür, daha çoğul bir araya geleceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, kıymetli Mekso'nun torunları, biz çok büyük bir aileyiz. Türkiye genelinde en az iki yüz bin kişi varız. Güne veya bayrama katılım sağlanır beyler. Dolayısıyla tekrar tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah bunun devamı gelecektir diyorum. Sayın Ferhat Başkanıma özellikle katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Aman güzel dere, sen çok yaşa güzel dere. Ah aman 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 güzel dere, sen çok yaşa güzel dere. Ah aman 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 güzel dere.